Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün de yine güzel oyunlar oynayacağız beraber. Ne yapsak, teknelerle mi oynasak yoksa yolla mı oynayalım? Yolla oynayalım, tamam. Şimdi arabamı şuradan bırakayım. Bın. Ay nereye gidiyor bu? Aa, aa düştü. Yağız'ın eline düştü. Ay. Bir daha deneyelim hadi. Ay nereye gidiyor bu? Git git git. Ay durdu orada. Aa, kaç tane araba orada? Orada iki. Çok değil, iki tane var. Bir, iki. Evet, otoparka mı koyacaksın arabaları? Nereye koyacaksın? Evet, ha, onu koy. Evet, otoparka mı koyalım? Ay çöp kamyonu buldum burada bir tane. <laughs> Çok güzel. Evet, çöpleri toplamaya geliyorum. Hazır mısınız? Çöpünüz var mı arkadaşlar? Evet, çöpünüz var mı? Ben geliyorum. Huhu. Geldim. Çöpler var mı? Burada kapağım var. Burayı açınca çöpleri toplayabiliyorum kapaktan. Var mı çöpünüz? Ay ben çok büyüğüm. Nereye park edecekler beni ya? Geçemiyorum bile. Tekerleğim takıldı. Ay, ay diğer arabayı ezdim. Yanlış. Ne yapıyorsun ya? Çarpıyorsun bana. Bilerek çarpmadım arkadaşım, özür dilerim. He. Tamam o zaman. Önemli değil. <coughs> Park edecek yer bulduk. Evet, yerim çok rahat, memnun kaldım şu anda. Evet, başka bir araba gelsin. İtfaiye geliyor. Ay yangın mı var? Yo, sen yanlış anlamışsın. Hey, var sandım ben de. Aa, burada cupcake var. Bakabilir miyim cupcake? Ay çok güzel. Nem nem nem. Ay tam yemelik duruyor. <laughs> Değil mi? Ay çok güzelsin sen. Ben çok beğendik seni. Oo, göster bakalım kendini. Merhaba, ben yeniyim. Cupcake diyorlar bana. Hem yarışlarda çok hızlıyım hem de çok şeker bir görüntüm var. Aa, memnun olduk. Yangın yoksa ben gideyim o zaman. Aa, gitsin mi? Kalsın. Gitsin mi kalsın mı? Gitsin o zaman. Hadi aşağıya atalım onu, dur. Burayı açalım. Açmayalım mı? İyi tamam, kalsın. Kal, kal hadi kal. Acıdık sana. Şimdi başka araba gelsin mi? Kim gelsin? Bir tane spor bir araba geliyormuş yukarıdan. Uhu, ben çok hızlıyım. Geldim bile. Nereye park etsem acaba? Aa, evet. Aa, evet geldi. Aynen. Aynen. Nereye gideyim ben? Nereye park edelim beni?
Park edecek yer var mı bana? Aa, varmış. Daha yerim güzel aldı, memnun kaldım. Bu arabalar hamburgerden çıktılar değil mi? Hamburgerden çıkan arabalarımızı gösterelim bir de. Bir tane böyle mavi çıktı. Hamburgerin içinden. Bir tane de ne renk çıktı göster bakalım. Bir tane yeşil çıktı. Güzel oldu arabalar, değil mi? Onlar da çok güzeller. Merhaba, biz de yeni geldik. Aa, hoş geldiniz. Tanıştığımıza çok memnun olduk. Biz de çok memnun olduk. İsminiz ne? Ben Maviş. Ben de Yeşil. Aa, çok güzel. Benim adım da Sarı. <laughs> Sarı mıymış onun adı? Ay çok memnun olduk. Bir tane şöyle süslü bir araba geliyor. Tıs tıs tıs. Ay müzik de çalıyor. Tıs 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 tıs. Müzik sesi geliyormuş. Tıs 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 tıs. Aa, müzikli bir araba. Çok eğlenceli bir arabaya benziyor. Eğlenceli miymiş? Eğlensin hadi. No, eğlene eğlene geliyormuş. Tıs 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 tıs. Kapatalım mı arabayı? Dur, anahtarını şıkırt. Kapattık. Yeter artık bu kadar eğlendim. Diğerleri uyuyor olabilir. Bu ne? Servis mi bu? Aa. Hoş geldin. Hoş bulduk. Yeni katılmamışsın ama sen hep vardın. Evet vardım. Ama biraz dinlenmedeydim. Yorucu geçiyor günler benim için. Sürekli servis taşıyorum. Olsun. Dinlen şimdi biraz. Tamam, anlaştık. Ay, bir tane daha servis geliyor. Gelsin mi? Aa, ters getirmişiz yanlışlıkla. Dur. Evet geldi. Aa, bu pek havalı. Ayna gibi böyle sarılı, parlak. Ay çok havalı bir servis bu. Seni nereye koyacağız? Yer var mı? Buraları sığar mı ki? Artık oralara koyacağız. Yapacak bir şey yok seni de. İyi bakalım, idare edelim. Alt kata mı gitsem acaba ben ya? Olmadı sanki. Altta geniş geniş oturuvereyim ya. Parkımı edeyim, rahat edeyim ya. Olmadı böyle. Bence de arkada bak. Ay arkada. Aa, bozuldu mu? Tamir. Hemen tamir yapalım. Tamir ol. Evet, tamir olduk. Şimdi arkaya gidelim. Otopark geniş gözüküyor arkadaki. Hadi bakalım. Hadi geç. Otoparka. Ay geçeyim bakayım. Heh. Yerim fena olmadı sanki. Evet, tam sığdım. Tam bana göre. Şimdi başka araba geliyormuş. Bir tane jip geliyor. Dağdan bayırdan geliyorum. <laughs> Evet, zorlu yollardan. Ay yavaş aşağı düştüm. O yüzden yukarısı dolu. Aşağıda durayım ben de. Ya arkadaş adılayım hem. Servisle beraber. Oo, sen de parlak, ben de parlak. Aa, ikisi de parlak ya. Renkleri bakayım. Dur kameradan gösterelim. Ay çok uyumlu oldular. Parlak parlak. Güzel oldular değil mi? Evet, güzel oldum. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Çok memnun oldum ben de. Mutlu olduk çok. Oo, bir tane yine dıstık dıstık geliyor. Hadi sen sür bu sefer. Sen bırak. Tutuyorum. Hadi dıstık dıstık dıstık. Dıstık. Ay ay ay. Dıstık Oo, müzikler gene çalıyor. Eğlene eğlene geliyormuş bayağı. Oo, çılgın bir araba. Çok çılgın bir arabayım ben. Yarış yapmayı çok severim. Eğlenmeyi bayılırım. Bu renkli görünüşümün altında mutluluk var. Oo. Ay bir tane şey geliyor. Çek bırak. Çektim. Bırakamadım. <laughs> Ay zor gidiyor. He, o da itfaiyeydi bir zamanlar ama artık pek itfaiye benzemiyor. Evet eskidim artık emekliye ayrıldım. Yaşlandım sanki. İtfaiyeciliği bıraktım. Dinleniyorum biraz. Araları boş kaldı yız. Beyazlı. Yani doldurdun mu? Tamam. Dinleniyorum biraz. Bir tane şöyle bir araba geliyor. Uuu, ay çok hızlı, roket gibi. Aho. Bayağı hızlıyımdır. Siyah görünüşümün altında hızlı bir araba yatar. Severim hız yapmayı. Mın mın. Mutlu oluyorum. Mutlu mu oluyorsun sen? Evet. Çok mutluyum hızlı olduğum için. Eğlenmeye bayılırım. Wow. Ne güzel bir eğlence bu böyle. Evet evet. Eğlenmek benim için çok büyük bir mutluluktur. Ah, çok seviyorum eğlenmeyi. Bir tane çok şey beğenmediğim bir araba var. Bir de soyula da zor sığıyor ama geldi. Bu ne? Yemyeşil bunun adı. Evet, içi falan da gözükmüyor. Böyle kapalı yapmışlar ama olsun. Yine de idare ediyoruz. Aynen bir şekilde. Merhaba. Nasılsınız? Ben geldim. Aa, gelmiş. Evet, dur başka var mı? Dur şurada kutumuzu çekelim. Bir saniye. Aa, çektim. Aa, Vosvos. Ay bu çok güzel. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçük bir Vosvos'umuz var. Bakın penceresi de açık. İçerisi gözüküyor. Burada penceresi var açıkta. Aynı Vosvos gibi bir tane penceresi hatta böyle duruyor burada. Çok güzel bir araba. Hadi bakalım nasıl gidecek. Hadi sür. Sarı seni. Sarı Vosvos. Wow. Ay, pek havalısın. Pek de havalısın sen. <laughs> Havalı mıymış? Değil mi? Tamire mi geldin? Ay hoş geldin. Hadi tamir edelim seni. Biraz da yıkasak mı? Gerçi temiz duruyor ama. Temiz duruyor ya. Boş ver, yıkamayalım. Aynen temiz temiz duruyor. Evet gel bakalım. Aferin, sen de yerine geç. Şimdi sırada ne var? Bu var. Ay küçücük bir kamyonet. Çok küçük. Ay hızlı gidiyor kamyonet olmasına rağmen. Ay ejderha bir şeyler de yapıyor orada sanki. Ne oldu ona? Ay saldıracak mı yoksa? Saldırmayı mı bekliyor?
Anne.
Ay korkuyorum. Ay imdat! Yardım edin! Ah.
<laughs> Ay inanmıyorum. Ay nereye gittim ben? Ay yedi beni. Yedi. Ay kaçtım azıcık. Ay kaçtım. Ay çok şükür kaçabildim ya. Çok korktum arkadaşlar. Ya yeseydi beni ne yapardı bilmiyorum. Siz de kaçın. He, yiyebilirim herhalde hepinizi. Ay, ay bir tane daha geldi. Çoğaldı bunlar. He he he, benim kanatlarım da var. Uçabiliyorum. Size üstünüze uçabilirim. Ay kaçın. Ay balık da geldi. Saldırı başlıyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok korkuyoruz. İmdat, yardım edin bize imdat. Ne yapsak ki? Nasıl kurtulacağız? Ay ne arıyorsun? Kurtulmanın yolu var mı? Ay inanmıyorum. Devamı diğer videoda. Bakalım nasıl aşacağız bu olayı.